Ses çıkartmayan bir cips mümkün olabilir mi? Doritos bunu başardı. Peki ya nasıl? Bu videoda Doritos Silent kampanyasından bahsediyorum. Doritos gamerları hedefleyerek bir yazılım geliştiriyor. Dış mecrada da kulağın içinde cips bulunduğu reklamlar çıkıyor. Oyuncular içinde bir teaser yayınlıyor. Ve bu teaser'da da aslında bizi merak ettiren şeyleri görmüş oluyoruz. Şöyle bir içgörüden çıkıyor aslında reklamda. Oyun oynarken yayıncılar uzun süre boyunca yayında kalıyorlar. 3-4 saati aşan yayınlar yapıyorlar. Atıştırmalıklarla zamanlarını geçiriyorlar öyle çok fazla yemek yemeyecekleri için. Fakat atıştırmalıklar yenirken çoğunlukla kulaklık taktığı için oyuncular bu yayını izleyen kişilere çok fazla çıtırtı sesi gidiyor. İnsanlar ya işte mikrofonu kapat falan yazıyor ama aynı zamanda da konuşmak durumunda kalıyor yayıncılar çünkü insanlar onu izliyor. Bu noktada da aslında gamerları ve yayıncıları hedefleyerek bir yazılım geliştiriyorlar. 5000'den fazla cips çıtırtısını yapay zeka ve derin öğrenmeye öğreterek aslında farklı bir yazılım geliştiriyorlar. Bunu da Doritos'un sitesine koyuyorlar. Böylece oyuncular bunu indirdiğinde deneyimleme fırsatı bulunuyor. Herhangi bir cipsi açıyor yayıncı mesela. Oyun oynarken yayındayken bunu deniyor ve karşıya ses gitmediğini görüyoruz program aktifken. Ve yayıncılar da bunu denediğinde çok fazla viral etkisi ortaya çıkartıyor bu kampanya. Hem başta bu ne diye merak ettiriyor hem de bunun gerçekliğini bize sorgulatıyor. Ses çıkartmayan bir uygulama geliştirmek de en çok ses çıkartan cips markalarından birisi için acayip bir challenge olmuş ve günümüzü dijital çağı ve yapay zeka kullanımını yakalayan bir başka kampanyayı daha incelemiş olduk biz de böylece. Videoyu beğendiysen beğenmeyi de unutma, beni kırma. Arkadaşına da gönder, o da izlesin. Başka videoya dek görüşürüz. Reklamla kal, hoşça kal.